Özden Kaftan Thomas, ben nefes terapisti ve kişisel gelişimciyim. Bir sekiz yaşında kız çocuğu sahibiyim. Evliyim, kırk bir yaşındayım. Zamanımın çoğunu spor yaparak ve danışanlarımla geçiriyorum. beş yıl önce Acarkent'e yerleştik. Kolezyum'a gelmeye başladım. Hayatımın çoğunu ve günlerimin çoğunu spor yaparak geçiriyorum. O yüzden bir spor merkezi arayışındaydım. Coliseum'la beş yıl önce tanıştım ve gelmeye başladım. Personal trainer ile çalışıyorum, Mert Hoca ile çalışıyorum. Onun dışında grup derslerini çok beğeniyorum ve katılmaya çalışıyorum. Ben ağırlık çalışmayı seviyorum. Vücut ağırlığımla çalışmayı da seviyorum. Daha çok vücut ağırlığımla ve kaslarımı koruyacak ve kas yapımı bozmayacak şekilde ağırlıklarla çalışıyorum. Zaten dediğim gibi personal trainer ile çalışıyorum ve destek alıyorum. Onun dışında grup derslerine düzenli katılıyorum. Spinning çok sevdiğim bir grup dersi çünkü kardiyo kilonu çok güzel kontrol etmeni sağlayan bir tarz. Kürek çekme derslerine katılıyorum. Pilates derslerine katılıyorum. HIIT'leri çok seviyorum. Arka arkaya yapılan çok kısa sürede çok güzel kardiyo ter atıyorsun ve şekle giriyor vücudun. Onları tercih ediyorum. Ben disiplini seviyorum spor konusunda. Disiplinliyimdir ama personal trainer sizin uzaktan fizik yapınızı, kas yapınızı çok iyi gözlemlediği için bazen bilinçsizce spor yapabiliyorsunuz. Bilinçsiz kas gruplarını çalıştırabiliyorsunuz. Bu konuda o konuya çok hakim oldukları için size bu konuda çok büyük destek veriyorlar ve şekle girme süreniz çok daha hızlanıyor. Coliseum'un spor yapmak dışında spasından büyük oranda faydalanıyorum. Eşim ve ben. İçerideki kitapçıdan faydalanıyoruz. Çocuğumuz oradaki oyuncaklara bayılıyor. Ve aynı şekilde kafelerinden, sinemadan da faydalanıyoruz. Coliseum'da spor yaparken bir kere kendimi çok mutlu hissediyorum. Mutluluk hormonu salgıladığımı biliyorum spor yaptıkça. O yüzden Coliseum'da geçirdiğim her saatte hem stres atıyorum, hem mutlu oluyorum, hem de fiziksel yapımı korumuş oluyorum. Benim için iyi görünmekten öte sağlıklı olmak, sağlıklı bir uykuya, sağlıklı bir hayata sahip olmak için hareket etmek şart. Kendi mesleğim gereği de spor yapmayı ve yaptırtmayı çok seviyorum ve destekliyorum. O yüzden Coliseum'a bu anlamda çok teşekkür ediyorum.